Tamam.
Kanki ben sağımı solumu bilmiyorum.
Ya sen nasıl bir manyaksın ya? Koş koş koş.
Anam anam hepimiz, hepsi yanımızda hepsi.
İlk biz gideceğiz. Lan ittirme.
Ya hepimiz birden koşuyoruz ya. Saçmalığa bak.
İlk biz gidiyoruz, ilk biz gidiyoruz.
Şu aşağıdaki evleri lootlayak mı önce?
Yok yok, Firavun'a direkt, Firavun'a koş. İlk silah alan kazanır kanki. Çok iyi aksiyon.
<laughs>
<laughs> Heyecan dorukta.
Vallahi ilk biz gidiyoruz Emre. İnşallah silah buluruz Emre. Pompalı buldum.
Aa ben de buldum, ben de buldum. Araba geldi.
Geldi duydum.
Üst kata gel, üst kata gel.
Silah bulamadım. Silah yok.
Geliyorum.
Silah al da gel. <laughs>
Aldım. Burada biri mi var? Bu tarafa gel. Ha burayıymış, tamam.
3x attım sana, al onu. Geldi geldi bak 3 kişi geldi.
Sen de dursun.
Bir kişi şurada.
Uhu.
Enemies ahead!
Öldüler, öldüler. İçeride, içeride.
3x al, ben 3x aldım.
Gel gel.
3x var bende. Niye almadın?
<laughs> Kanki gel. İçeri gel. Üst kata çık. Lan ne oldu?
<laughs>
Kanki şu şeydekiler var hala. Ev vardı ya koşarken. Onun orada adam vardı. Ananı satayım. Aşağıda kaldım ya.
Çabuk yukarı çık. Çabuk. Ben kimleri vuruyorum ya?
Neyse sen takıl takıl.
He?
Sen takıl, boss'u kes kanki, gelirsin aşağıya. Sıkıntı yok. Ben aşağıda bir iki tane daha kill aldım.
Tamam ben.
İki, üç tane daha.
Tamam. Bunları yapayım geliyorum. Tamam.
Takıl sonra şey yaparsın. Atlarsın. Ben kill alıyorum. <laughs>
Sen bu oyunda kimleri vuruyorsun ya?
He?
Sen bu oyunda kimleri vuruyorsun diyor.
He şu uyanıklar. Dur lan 8x var. Mini'ye alayım. Ben de sana doğru geliyorum. Yeleğim yok benim. Aa, altında buggy vardı şurada.
Düşman görüldü.
Güzel. Tamam şu evi bir lootlayayım kanki ben.
Bak iki tane araba gidiyor. Gördün mü?
Enemies ahead!
Sıksana arkadakine. O durdu orada.
Durdu orada bak o.
Düşman görüldü.
Arkadan sıkıyor.
Arka neresi?
Arkamızdan da sıkan var yani.
Yok yok.
Neyse gel buna bakalım.
Gitme gitme gitme. Şu evin arkasında.
Düşman görüldü.
Şu.
Gel Groza'yı sana vereyim.
Kanki. Orada <clears throat> birbirlerini vurdular da. Cover'ımız yok. Ha şu kayayı alayım. Sana mı sıktı?
Hayır.
Oha bana sıkıyor.
Göremedim.
Ya saçma ya. Hile kanki bu piç ya. Gel gel safe'im gel. <clears throat> Safe'im rahatça gelebilirsin. Şu S'deki ev var ya. Biraz sağa gel, sağa gel. Yanaş sağa, sağa yanaş. Bir tık daha sağa. Heh, tamam. Şu AVM'yi verir misin kanki? Şunu bir bayıltayım şu salağı abi.
Dur. 8x'in var mı?
Var var. Bekle. Gösterme, gösterme, gösterme. Gösterme.
Göremedim ben.
Kanki bu kayanın arkasında kal, gösterme.
7 kafadan 7 bir tane. Cama çıktı.
Öyle ananı hallederim. Hareket koşarken seni öyle vururum beyninden. Benim adım DeLyEmre lan.
3x al. Groza'yı da vereyim mi?
Al geri AVM'yi al, bana at miniyi.
Al, al AVM'yi al. Şey karşıdaki adamda da var, ondan alalım.
Aa kanki araba geliyor.
Düşman görüldü.
Kanki susturucu yok ha Groza'ya. Ben M4'e geçiyorum ya.
Gitti. Kanka AVM mermisi vermem lazım.
Düşman görüldü.
Arabayı oraya çekmişler. 4 kişi kalmış bu arada. Ne çabuk bitti bu oyunda ya. O aşağıda bir tane ev var. Kanki muhtemelen o eve girdiler.
Oradalar büyük ihtimalle.
Düşman görüldü.
Aynen.
Dur bekle. Geliyorum sana doğru. Diğer iki kişi nerede acaba? Arkamızdan çıkmasınlar. Ha, drop'a attı buraya. Tamam, bunların yerini biliyoruz. Şuradalar.
Düşman görüldü.
Enemies ahead!
Onlar muhtemelen pustu eve.
Burada da araba var. Aynen.
Gidelim mi drop'a? Kaskın yeleğin ne durumda?
Gelin.
Diğer iki salak solumuzda, onları unutma.
Drop'u alıp kaçacaklar ama bunlar. Arabaya bak.
Bu tek kişi, bunda kamuflaj var.
Düşman görüldü.
Eve girecek.
Düşman görüldü.
Durdu orada.
Gördüm.
Sana mı sıkıyor? Nereden sıkıyor? Helal.
Odumun golsuzu. Tek kişiydi değil mi bu?
Kanki. Yok yok, bayıldı. Arkadaşı da var. Gel gel bas.
Tamam da burada tekti ama.
Bilmiyorum. Muhtemelen. Da görmemiş olabiliriz ya. Arabada tek gözüküyordu ben. Değilmiş. Piç ya. Kanki.
Nereden sıktı?
Evde evde. Bana koşabilirsin. Koş hemen, koş hemen, koş hemen. O arkadaşını kaldırıyor. Koş bana. Bir tane bomba salla ileri. Bir tane adamlara doğru bomba salla. Arabaya doğru. Salla oraya. Tamam. Benim solum. Ha, sola gel biraz. Üç katlı evde. Üst katta.
Tamam gördüm. Bomba attı. La niye kurtarmıyor?
Sen hemen bir bomba daha atman lazım. Yetişmez orada bomba.
Tamam bombalar yetişmiyor. Geldi dibimize.
Kanki. Arkadaki ağaca geç. Arkadaki ağaca geç.
Düşman görüldü.
Ya da dur ben geçeyim, dur. Geçtin mi?
Dur ben geçtim. Emre ağzına sıçayım, öldüreceğim seni. Allah'ım ya Rabbim ya.
Sakin ol. Kardeşim ben affetmem. Arkadaşını kaldırmadan bana sıkarsan beynine yersin.
Aynen.
Sabit durma kanki. Çalıda yatıyorsa sniper'la vurabilir.
Yok kanki boyuna hoplayıp zıplıyorum da aha.
Ah, şu taraftan sıktı.
Düşman görüldü.
Sana sıkıyor değil mi?
Aynen.
Tamam gel, bayılttım.
Görebildin mi?
Şurada.
Nerede?
Düşman görüldü.
Sis atıyorum onlara doğru. Gazda kaldılar ki gaza öldüler. Tavayı çektim, dalıyorum. Aa, vurmasaydın. <laughs> Arkasından sinsi gibi geliyordum.